Anladım güzel kızım. Bak derslerine iyi çalış, tamam mı? Eğer baban da senin mezun olup öğretmen olduğunu görebilse, o da seninle gurur duyardı eminim.
Evet annem, biliyorum. Merak etme, yanına söz veriyorum mezun olmuş olarak <laughs> geleceğim. Hem seni çok özledim. Bir de yemeklerini özledim tabii, burada hep makarna, <laughs> fast food. E, bir şey söyleyeceğim. Senin gözlerinin altı mı morarmış? Uyuyamıyor musun bu ara?
Yo, uyuyorum kızım. Merak etme. İyiyim ben.
Anne, o cam kırılma sesi ne?
Yo kızım, ca- c- yani ben hava alsın diye camı açık bırakmıştım. Rüzgar yaptı herhalde ya da ne bileyim bir kedi falan girdi. Dur dur ben bir gidip bakayım. Hadi anneciğim, öpüyorum, iyi geceler.
Tamam annem, görüşürüz. İyi geceler.